Herkese merhabalar. Spiritüel İşler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimize videomuzun da baş kahramanı olan Nikola Tesla'nın bilindik bir sözüyle giriş yapmak istiyorum. Eğer evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşim konuları üzerine düşünmelisiniz demiş ve eklemiş. üç, altı ve dokuz rakamlarının ihtişamını ve önemini bilseydiniz evrenin kapılarını açacak bir anahtarınız olurdu. Peki Nikola Tesla kimdir? Günümüzde Tesla deyince birçok kişinin aklına Elon Musk'ın araba markası gelir. Ama biz bugün elektriğin de babası olan, modern dünyanın baş mimarı sayılan ve bir rivayete göre yaptığı deneylerle ışınlanmayı bulan Nikola Tesla'dan bahsedeceğiz. Nikola Tesla, Sırp Amerikalı mucit, elektrik mühendisi, makine mühendisi ve fütüristi. Günümüzde en çok alternatif akım elektrik kaynağı sistemine ve mühendisliğe verdiği katkılarla tanınmaktadır. Bilim dünyasında da çılgın mucit olarak bilinir. Yani az önce söylediğim sözü herhangi bir insan söylemiş olsaydı çok da dikkate alınmazdı. Ama dünyanın kaderini değiştiren ve günümüzde dahi yüzlerce icadı ve patenti bulunan modern dünyanın mimarlarından olan birinin ağzından çıktığında önem kazanır. Tesla yaşamı boyunca sayılarla takıntılıydı ama özellikle üç, altı ve dokuz rakamlarıyla. Bu rakamların son derece önemli olduğunu iddia etti. Hayatı boyunca da bu rakamlara takıntılı bir şekilde yaşadı. Kaldığı otellerde yalnızca üç ve üçün katlarına bölünen odalarda kalmayı tercih edermiş. Bir binaya girmeden önce o binanın etrafında tam üç kez tur atarmış. Yemek yemeden önce tabağını on sekiz kez farklı mendillerle silermiş. Tesla sıradan bir insan değildi. Çok ciddi psikiyatrik sorunları vardı. Ve bu sorunlar yaşamının ilerleyen kısımlarında hayatının önemli bir parçası haline geldi. Mars'taki uzaylılarla iletişim kurabildiğini, güvercinlerin kendisiyle konuştuğunu, ışık hızından hızlı iletişim kurabileceğini söyleyen birinin de, e, pek normal olmadığını görmek gerekir. üç, altı ve dokuz rakamlarının evrende çok büyük bir sır barındırdığını ve bu sırrı çözenin evrendeki birçok sırrı çözebileceğini söylemiş. Bizler de hayatımızda niyetlerimizin ve dileklerimizin gerçekleşmesi için üç, altı ve dokuz kuramını nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Çok pratik ve çok güçlü bir yöntem. Herkes uygulayabilir. Öncelikle yapmamız gereken bir not defteri veya bir kağıt parçası alalım. Her gün sabah, öğle ve akşam niyetlerimizi gerçekleşmiş bir şekilde ve şükrederek not defterine yazıyoruz. Örneğin yeni evimde çok mutluyum. Allah'ım sana şükürler olsun. Bu kadar net, kısa ve anlaşılır olacak. Ve bunu sabah üç kez, öğlen altı kez, akşam da dokuz kez niyetimize odaklanmış bir şekilde yazalım. Ve yazdıktan sonra da her seferinde bu niyet gerçekleşmiş bir şekilde imgeleme yapıp gözümüzün önüne getirelim. Ondan sonra bu çalışmayı otuz gün boyunca devam ettirelim. İsterseniz üç gün bile yapabilirsiniz. Önemli olan niyetinizin, dileğinizin tohumunu evrene atmak. Bu çalışmayla niyetimizin olmuş halinin enerjisini alanımızda güçlendiriyoruz ve titreştiriyoruz ve hayatımıza çekiyoruz. Ve ardından da hayatın akışına ve bilgeliğine kendimizi bırakıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.